Daha ne kadar bekleyeceğiz sen adamın keyfini ya? Hem nereden bileyim yalan söylemediğini?
Ben sana niye yalan söyleyeyim kardeşim?
Bilmem. Bu devirde kimseye güven olmuyor ki. Delisi var, hırlısı, hırsızı var. Nereden bileyim niyetini? Bak kaç saat oldu. Paramı vermediğin gibi bir de beni buraya bağladın.
Ben ne yapayım sana kadın başıma? Allah Allah, gelecek diyorum, alacaksın paranı.
Hala paranı alacaksın diyor ya. Bekliyoruz, bekliyoruz, kimse yok. Hem Fizan'dan mı geliyor bu adam? Nereden bileyim gelenin parası pulu var mı?
Var var, merak etme, sana da yeter durağına da. Hancıoğlu geliyor. Tövbe tövbe, konuşturuyorsun insanı.
Tabii tabii Hancıoğlu. Benim karı da Angelina Jolie ama kimse inanmıyor nedense.
İnanmaz tabii. Tipsiz. Kimi arıyorsun sen?
Ben sıkıldım bu muhabbetten artık. Polis gelsin de gerisini ona anlat.
Ah, geldi işte. Teyze.
Hancıoğlu'na bak, Hancıoğlu'na.
Ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun sen? Kaç para vereceğiz?
Buraya gelişimi geçtim. Bir saatten fazla da bekliyorum. Bir de telefonumu kullandı.
Tamam lan tamam. Al.
Bu fazla oldu ama.
Öyle mi? Bas hadi bas, bas.
Teyze. Bu halin ne? Yusuf niye gelmedi? Sen niye geldin? Ne oldu?
Biz Yusuf'la kaza yaptık.
Ne? Teyze. Kurban olayım bak, doğruyu söyle. Ölümü gör, doğruyu söyle. Bir şey olmadı Yusuf'a değil mi?
Yiğidimin üstüne yemin verdim. Çok şükür iyi. İyi ama az buz değil ki atlattığı şey. Öyle kolayına kalkamadı ayağa. Ona kalsa kanat takıp sana uçacak.
Ah keşke. Nasıl oldu kaza, anlat. Ne oldu?
Oğlanın eli ayağı kesiliverdi birden. Böbrek de takatsiz kalınca fenalaştı tabii.
Ne böbreği? Nasıl fenalaştı?
Bayağı bildiğin böbrek iflas etmiş. Vurulduğu zaman da bir tanesi gittiydi ya. Haberin yok mu senin? Her yerde fellik fellik böbrek arandı bildiğin.
Kalk yürü gidiyoruz. Yürü gidelim, ben dayanamayacağım, yürü.
Delirdin mi sen? Delisin bayağı. Ha? Millet seni öldü biliyor. Hortlak gibi insan içine mi çıkacak?
Çıkacağım. Çıkacağım tabii. Umurumda millet benim çünkü, değil mi? Ya benim içim yanıyor, sen ne diyorsun? Benim böbreğimi alsınlar ya, gidelim.
Havva! Havva!
Ne?
Dur. Yusuf'un müşkülü kalmadı. Böbrek bulundu.
Niye baştan söylemiyorsun o zaman be?
Bulundu da
Ne oldu başka?
Yusuf'a böbreğini Bade verdi. Yapma böyle. Yusuf sende. Gerisi yalan.
Ben biliyordum bir şey olacağını. O şimdi o kıza vicdan yapacak. Gelemeyecek. Anası da bir olacak. Allah'ım. Oh!
Ben kime konuşuyorum ya? He? Oğlan böbreğin geldiği yeri bile bile Havva'ya gideceğim dedi. Gözünün içine baktım. Emin misin dedim. Artık karına can borcun var dedim. Bade'ye canım veririm ama yüreğimi veremem. O Havva'ya ait. Bade'yi boşayacağım, onu alacağım dedi. Eğer yalanım varsa evime gitmeyeyim bak.
Bak ben üzülmeyeyim diye bana yalan söylemiyorsun değil mi? Kurban olayım teyze, ne olur.
Havva, bak bir gözümün içine. İyice bak. Yalan söyler gibi bir halim var mı kız? Ha? Vaktinde ben sana demedim mi? Git, hayatını kur. Yusuf'tan vazgeç diye. Salak mıyım şimdi ben seni durduk yerde niye ateşe atayım? Hem Yusuf böyle bir şey dememişken elimle yüreğine umut salar mıyım hiç?
Salmazsın değil mi? Yapmazsın değil mi?
Sence? Hı? Salabilir miyim? Yapabilir miyim? Ben senin acından yıkıldım. Sevincinden gönendim. Yusuf dünyaya senin aşkından bakıyor, yeminle.
Allah'ım.
Sabret. Sabret, geçecek. Oğlanın kafası elde değil. Evvela babası, sonra kaza.
Ama tasan olmasın. Su akacak, yatağını bulacak. Ben de elimden gelen her şeyi yapacağım sizin için, tamam? Hava kararmadan giden buradan kalk, kalk.
Nereye gideceğiz teyze?
Dur bakalım. Var bildiğim bir yer ya. Kalk. Gel.
Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.